Can kardeşler, canım kardeşler, neredeyiz? Alaçatı'dayız.
Çubuk Sirkeli'deyiz.
Çeşme'deyiz. Ankara'mızın Karagöl'ündeyiz. Balkon bahçemizdeyiz. Çamlıdere'deyiz. Aluç Dağı'ndayız. Tekeköy'deyiz. Dünyada eşi benzeri bulunmayan.
Hocam yemin ederim ben öyle takla atamam.
Oynuyor bunlar, oynuyor. Gel gel. Göstereceğim size. Aynı anda limon çiçeği açmış.
Hı hı.
Limonun küçüğü var. Limonun böyle olmuş hali var. Yedi veren limon diyorlarmış onlara.
Ay ne güzel.
Düşünün, çiçeği açıyor. Küçük yeşili var. Olmuş böyle sarı limonu var üstünde.
Ne güzel.
Ne kadar bir nimettir yani.
Vallahi ülkemiz hakikaten cennet.
Böyle bir ülke yok yani. Yok yok, böyle bir cennet yok. Bir parça zencefili. Zencefilleri sevgili kardeşlerim güzelce yıkadıktan sonra sakın kabuklarını da soymayın. Kabuklarını da kullanın diyorum. Kabuklarıyla beraber yapıyorum. Evet.
Şimdi hocam burada verdiğimiz tarifleri hep şöyle değerlendirmek lazım değil mi? Buna zayıflatan limonlu karışım diye bir başlık atıyoruz ama evet doğru, zayıflamanıza yardımcı oluyor. Ama bir de yani benim gördüğüm kadarıyla içerisinde zencefil var, limon var, muhteşem bir C vitamini deposu.
Ağzına sağlık Can.
Yani sadece sizi zayıflatmıyor aslında, o kadar
Tabii. İmmün sisteminizi kuvvetlendirerek faydası.
koronadan bile korumaya yardımcı. Çünkü içerisindeki C vitamini o kadar fazla ki.
Bravo, bravo. Ve zencefilin ve limonun doğal antibiyotik özellikleri de var. Şimdi bunun içine bir tutam da zeytin yaprağı koyuyoruz. Bu zeytin yaprağının içindeki polifenoller olsun, oleuropeiner olsun, kansere karşı da koruyor, koronaya karşı da koruyor ve kilo verdirici özelliği de var. Evet, zeytin yaprağı çok çok çok.
Zeytin yaprağı çayını da siz çok tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Son dönemlerde çok yoğunlaştı. Çok şükür artık insanların farkındalığına vardı. Eskiden bu zeytin yaprakları yakılıyordu, atılıyordu, gübre olarak kullanılıyordu ama inanılmaz bir mucize, inanılmaz bir nimet. Lütfen kıymetini bilelim. Şimdi kardeşlerim, iki tane limon, bir parça zencefil, iki tatlı kaşık kadar toz tarçın. Evet, bunun içine bir fincan kadar da zeytin yaprağı attık. Kaynar suyumuz olacak böyle dayanabildiği kadar. Kaynar suyun içinde. Bunu böyle alacağız. Eğer imkan varsa bir iki dakika daha kaynatacağız. Fokurdatacağız bunu. İyice bu aromaları geçecek. Limonları hatta şöyle sıkacağız içinde. Bunu bir iki dakika daha kaynatacağız.
Harika.
Limonları sıkmanız lazım şöyle, yani ezmeniz lazım içinde.
Kaynatacağız derken sıcak suyun içerisinde mi duracak yoksa?
Şimdi aldık. Ben böyle yaptım ama bunu böyle bu vaziyetteyken bir iki dakika şöyle tıkırdatmasında yarar var.
Evet. Tencerede bir tıkırdaması lazım.
Biz görsel olsun diye böyle cam kapta yaptık ama siz bunu evdeyken bir iki seferde şöyle bir tıkırdatın, kaynatın. Ondan sonra bir iki dakikada demlendikten sonra şöyle süzelim.
Bu arada Gülnur Tomasem, sevgili Gülnur Hanım bizi izliyormuş. Ee, Gülnur Hanım, sevgiler sunuyorum size. Instagram'dan bize ulaşan sevgili seyircilerimiz, e, az önce paylaştığımız o, e, yüz için o güzel karışım kaçırdıklarını söyleyenler var. Hiç merak etmeyin.
Hemen bir daha su.
YouTube Nur Birel'le Hayatta Her Şey Var kanalına yüklenecek bütün bu tarifler. Oradan da ara ara bakıp ne yapmışlar bugün deyip, e, bir göz atabilirsiniz. Ne güzel koktu tarçın.
Evet, harika koktu. İşte kardeşlerim bu kadar basit. Şimdi bunu ne yapacaksınız? Gün boyu bundan aç karnına içebilirsiniz. Yani yemeklerden bir saat önce içebilirsiniz ya da yemeklerden sonra içebilirsiniz. Günde dört bardağa kadar içebilirsiniz. Gece yatarken içebilirsiniz. Yaptığı şey senin dediğin gibi Can kardeşim, vitaminleri bol, immün sistemi güçlendiriyor, artı metabolizmayı hızlandırıyor.
Müthiş.
Yani sizin kanınızın hızlı dönmesini sağlayarak sizin fazla kalori yakmanızı sağlıyor.
Harika.
İçinde zencefili var, limonu var, tarçını var, zeytin yaprağı var. Bu fırsatı kaçırmayın.
Şifa olsun.
Kolayca yapın. Bakın mis gibi de kokuyor. Tadı da çok güzel. Mis gibi de bir nimet, sakın kaçırmayın.
Şifa olsun. Bir sorum olacak. Bunu böyle yaptığımız zaman ne kadar bekletebiliyoruz?
Heh, hemen söyleyeyim. Bunu dolaba koymak kaydıyla ertesi günde tekrar kullanabilirsiniz.
İki gün.
Dışarıda durmaz. En fazla iki gün, çünkü tadında biraz kekremsilik olur, bozulur.
Evet. İki gün arayla yeni yeni yapmak lazım.
Sirkeleşir yani. Heh.
Tamam.
Evet. Yine kaynar suyumuzu istiyoruz arkadaşlarımıza.
Kaynar suyumuz burada. Ee, ekrana da getirelim. Menopoz ve adet bozuklukları için özel karışım.
Evet, her türlü adet bozukluklarında da kullanabilirler bunu.
Bir parça meyan kökü var. Bir fincan ada çayı.
Evet. Bir, bir, bir parça meyan kökünü şöyle kırarak atalım ki.
Meyan kökünün faydası nedir?
Meyan kökü bütün öksürüklerde hepsinde vardır. Öksürük açısından, yani akciğerlerinizi rahatlatır. İçindeki mineraller vasıtasıyla da metabolizmamızı düzgünleştirdiği için adetlerimizde güzelleşme olur. Şimdi civan perçemi de olmazsa olmazlardandır. Bütün adet bozukluklarında, bütün menopozik şikayetlerde içindeki östrojenle ilgili olduğu için civan perçemi bir mucizedir. Bütün ilaçlarda da hatta civan perçeminden elde edilen maddeler var. Şöyle bir tutam kadar Ya da bir fincan kadar meyan kökünü koyduk. Bir fincan kadar ada çayı koyacağız. Bu da doğal antibiyotik özelliği de çok fazla, alerjiye karşı koruyucu özelliği de fazla. Bunu da koyduk. Bir fincan kadar da papatya. Papatyalar artık yeni papatyalardan da olabilir. Yavaş yavaş açmaya başladı. Bir de şerbetçi otu her yerde bulamayabilirler. Bulamazlarsa şerbetçi otunu koymayabilirler. Meyan kökü, şerbetçi otu, papatya, civan perçe. Yarım litre kadar sıcak su içi bunları şerbetçi otunu koyalım şöyle. Beş dakika tahta kaşıkla karıştıracağız. Kardeşlerim her zaman söylüyorum. Kaynar suyun içine koyduk bunları. Bir iki dakika bekledik ama ama eğer imkan varsa bir iki dakikada da bunu tıkırdatmakta, yani kaynatmada yarar var. İmkan olduğu nispette. Biz şimdi burada bunu ne yapacağız? Süzeceğiz kardeşlerim.
Ama içerisinde meyan kökü olduğu için bir iki dakika kaynatacağız bunu.
Evet.
Hocamızdan geçen hafta öğrenmiştik. Kök bitkilerini mutlaka kaynatmak gerekiyor.
Kaynatmak lazım ki biraz daha özü geçsin diye.
Ee, böyle yaprak olan bitkiler hemen zaten kaynar suyun içerisine girdiği zaman içindeki o etken maddeyi bırakıyor ama kökler mutlaka kaynaması gerekiyor.
Evet.
Peki bunu bir taşım böyle kaynattıktan sonra beş dakika süzeceğiz.
Kaynattıktan sonra süzeceğiz. Günde üç bardak içeceğiz. Sabah, öğle, akşam. Kesinlikle ve kesinlikle o ateş basmaları, o sıkıntıları, terlemeleri mükemmel bir şekilde, mükemmel bir şekilde rahatladığını görecekler.
Hı hı.
Yalnız bir tane altına kap lazım anneciğim varsa.
Bir kap da getirelim Emineciğim.
Ha. Şimdi bir daha söylüyorum. Bu ateş basmalarına, ter basmalarına ya da genç kızların o adet bozukluklarında da çok faydalı. Bu akıllarında olsun. Bunu sakın ihmal etmesinler. Sar kızım. Bunu dediğim gibi kaynattık, süzdük. O kadar enteresan bir şey ki bu. Yaptıkları zaman görecekler, çok bir rahatlama elde edecekler. Ben şimdi bir de kendilerine bir yumurta masajı diye bir şey göstereceğim. Hem adet bozukluğunda hem de menopozluk şikayetlerde.
Aa. Ee, oradan ben e, telefonu da alayım Emine. Ben seyircilerim neler yazmış ona da bakmak istiyorum.
Hemen bak bakalım.
Ee, özellikle bizimle şu anı paylaşan, ekran başında olan kıymetli seyircilerimiz bize bakalım Instagram'dan neler yazmışlar. Siz devam edin lütfen hocam.
Şimdi bundan, bundan dediğim gibi üç bardak kadar günde içecekler. Ateş basmalarına karşı, terlemeye karşı. İçinde neler var bir daha söylüyorum. Ee, ada çayımız var, meyan kökümüz var, papatyamız var, şerbetçi otumuz var, civan perçemi. Can kardeşler, bunların içinde şu eksik bu eksik olabilir ama civan perçemi muhakkak olması lazım.
Ha, olmazsa olmaz.
Civan perçemi burada en önemli kriter.
Yani papatyayı belki bulamayabilirsiniz.
Olmazsa olabilir ama civan perçemi muhakkak olması lazım. Yani göbek burası, Kasıklar burası, şu üçgenin arasında yumurtalar tam buradadır. Buraya bastıracağız, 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 böyle iyice aniden kaldıracağız. Bu içerideki yumurtayı böyle sıkıştırıyoruz, birden bırakıyoruz. Yumurtanın kanlanmasını arttırıyoruz. Bizim sloganımız neydi? Kan gelen yere can gelir.
Kan gelen yere can geliyor.
Şimdi şu kasıklarımız, bakın kasıklarımızın hemen birazcık üstünde, göbek deliğimizin hemen altında, yanlarda. Bakın menop-, bu menopozda da olabilir ama en çok adet bozukluğu olan genç kızlarda, adetle ilgili sıkıntılarda bu yumurta masajı bir Rus doktordan öğrenmiştik bunu. Kime söylediysek çok fayda ediyor. Çok basit, çok kolay. Dümdüz yatacaklar. Ya da bacaklarını da şöyle kıvrılırsa daha iyi olur.
Adet sancılarında birebir diyorsunuz.
Adet sancılarında, adet bozukluklarında mükemmeldir bu. Tövbe tövbe, Allah korusun, çocukla ilgili sıkıntı olanlarda yumurtalığı, over dediğimiz yumurtalıkları canlandırabilmek için, onların yumurta kalitelerini yükseltebilmek için bu masajı unutmasınlar.
Ha, o yüzden bunun adı yumurta masajı. Ben de bir <laughs> şey algılayamadım.
Evet.
Yumurtalıklara bası yaptığınız için.
Evet, yumurtalıklara yapıyoruz. Şimdi sıkıştırdık, sıkıştırdık, aniden kaldırdık. Böyle yatacaklar, en az on beş yirmi tane yapsınlar bunu. Bastırdık, bastırdık, bastırdık. otuz saniye kadar bastırdık, aniden kaldırdık. otuz saniye kadar bastırdık. Şöyle yan da göstereyim.
Görebiliyor muyuz? Hocamı tam ekran verelim. Şu anda hocam ekrandasınız.
Heh. Tamam. Şöyle bastırdık, bastırdık, bastırdık. Aniden kaldırdık. Bastırdık, bastırdık, bastırdık. Aniden kaldırdık. Tam dediğim gibi göbekle kasık arasındaki köşelere. Bastırdık, bastırdık, bastırdık. Aniden kaldırdık. Burada amaç ne? Yumurtayı içeride sıkıştırıyoruz, birden bırakıyoruz, oraya kan hücum ettiriyoruz. Nasıl şöyle elinize basıyoruz, şöyle basıyoruz. Bastık, bastık, bıraktık. Bak böyle ne oldu? Beyazlandı, arkasından kan hücum etti ya. Aynı olayı sağlamış oluyoruz bu içeride.
Yani orada bir hareket sağlıyoruz.
Heh, heh. Yumurtalıkların kanlanmasını atıyoruz. Çünkü bazen o yumurtalıklar yağ bağlayabiliyor etrafında ya da selül belli sebeplerden dolayı kan akımında bozukluk olabiliyor. O yüzden yumurtanın kalitesi bozulabiliyor ya da ona bağlı sıkıntılar oluyor. Hormonal dengesinde oluyor. Bunu yaptığı zaman oraya kan geliyor. Kan geldikçe oraya can geliyor.
Can geliyor.
Oradaki dengede düzelme oluyor. Çok basit, çok kolay. Hiçbir zarar yok, hiçbir yan etkisi yok. Lütfen yapsınlar.